Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Yusuf'un teyzesiyle birlikte nereye geldik? Nereye geldik Sude, sen söyle. <laughs> Biz bugün Parkur A V M'ye geldik değil mi Yusuf?
Evet.
Ve burada bir sürü değişik oyuncaklar var değil mi? <laughs> Evet, hadi gezmeye başlayalım. Burada neler neler var Yusuf, gördün mü?
Evet.
Evet. Çok değişik yerler var. Çok değişik oyuncaklar var. Hadi gel gezelim. Hem bakalım hem de değişik oyuncaklar gördüm mü hepsine binelim, tamam.
Evet.
Hadi bakalım başlayalım, gezelim. Nasıl oyuncaklar varmış Yusuf burada. Hadi. Hadi bakalım. Hadi teyzesi gezmeye başlayalım, burada hangi oyuncaklar varmış bir bakalım. Evet. Yusuf ve teyzesi çarpışan otoya binecek şimdi değil mi?
Evet.
Hadi yürüyün bakalım çarpışan otolara. Soldan. Haydi bakalım. Hadi bakalım Yusuf. Kartını okutalım. Evet. Hadi bakalım. Yusuf'la Sude çarpışan otoların en hızlısına bindiler. Hadi bakalım. Siz en hızlı otoya mı bindiniz? <laughs> Yusuf ve teyzesi şu anda en hızlı araca bindiler. Bakalım teyzesi sürebilecek mi? <laughs> Hazır mısın Yusuf? Hadi bakalım başlayalım. <laughs> Evet, başladınız. Yusuf, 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 Yusuf. <laughs> Aa, Yusuf. <laughs> Yusuf ve teyzesi çok hızlı gidiyorlar arkadaşlar. Yetişemiyoruz biz onlara. Yetişemiyorum. <laughs> Aa, çarpıyordunuz az kalsın. <laughs> <laughs> Aa, Yusuf uyumuş. Yusuf uyumuş. <laughs> Uyandın mı Yusuf? Yusuf iyice şımardı, teyzesiyle birlikte iyice kuduruyor. Uyanmışsın. <laughs> Az kalsın kaza yapıyor. <laughs> Aa, bitti. Yusuf bitti. Artık iniyoruz, inme vakti. Güzel miydi?
Evet.
Çok mu zevkliydi? Hadi in bakalım, teyze de yardım etsin oğluma. Hadi gelin bakalım.